Ya abi şunun ayarlarını yapın modcular ya. Adam zıplaya zıplaya geliyor sürekli. Dur. Dur oğlum, evde köşe kapmaca oynuyoruz bak. Bıyıklıcım. Bak bir saniye anlaşabiliriz. E, levye versen abi şurayı açmam lazım bak. Heyecan katıyorsun oyuna, böyle olmuyor bıyıklı. Kaşım gözüm döndü. Tövbe estağfurullah. Bıyıklı Allah'ını seversen. Bak yapışkan atma. Yap, yapışkırıcı atma. Hayır dur. Dur bir dakika tamam, öbürünü de açtım. Abi Allah'ını seversen şu öbürünü de açarsam bayağı bir ilerlemiş olacağım. Tamam bak bıyıklı. Kırmızı anahtar nerede? Çabuk söyle bak. Devreye attım yanlışlıkla senin yüzünden. Ne, ka- kart nerede? Şurada mı? Burada mı? Dur çekmecelere bakamadım. Şurayı açayım. Allah'ını bak böyle mod görmedim ben daha. Adamla evde zıplangoç oynuyoruz. Oğlum geçen bölüm zıplangoçtu. Aha buldum işte. Dur dur anahtar alacağım. Bekle gelme Allah'ını seversen. Aç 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 kaç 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 kaç. Allah'ım yarabbim yakacak. Dur bak. Ha, bekleyeceğim. Bir saniye. Bir saniye. Dur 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 Allah'ını. Ay ay ay. Az bekle. Tamam. Abi alt çekmeceyi göremiyorum. Oğlum hahlama. Abi kaç şuraya ya. Kapı, ka Eee! Allah'ım yakalandım yakalandım.
Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Moda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dün size çekip yayınladığım modun şimdi ikinci bölümüne geleceğiz ama yani şöyle bakın, bu bir, bu iki, bu üç, bu dört. Yani artık bunu oynadık. Şimdi şunu oynayacağız. Ama arkadaşlar modda bir bozukluk var. Hemen size göstereyim. Yani bu mod, modun bu bölümü bozuk. Şurada devam ediyoruz. Hemen açalım, size kısaca orayı gösterip devam edeyim. Evet arkadaşlar bakın. Önceki modda böyle mahzen gibi bir yere inmeye çalışmıştık. Hani yeşil kapıdan geçiyorduk ama bir türlü içeri girdiğimizde ekran kararmıyordu. Meğersem bizi buraya atıyormuş. Ama arkadaşlar burada hiçbir şey yok. Şu kapıya hiçbir şekilde etki edemiyoruz. Şu yukarıdaki kapı ile ilgili herhangi bir kol, işte ne bileyim burada herhangi bir şey falan hiçbir şey yok. Çünkü girdim ve denedim. Daha doğrusu bir video çekmeye çalıştım bununla ilgili. Baktım hiçbir şey olmuyor. Size anlatayım ve buraya geçeyim. Diğer bölümden devam edelim dedim. Bana güvenin. Buradan çıkış yok. Hemen diğerine geçiyoruz. Evet arkadaşlar bu yüzden birinciyi yaptık, ikinci bozuk, üçüncüye geçiyoruz. Ve karşınızda yeni bölüm. Yeni bölüm burası. Ya da burası. Yani bunların biri. Evet. Arkadaşlar şimdi şuradan saldırıp evin içine bir girelim. Bakalım ne var ne yok. Abi hiçbir şey yok. Abi ev boş mu? Bıyıklı. Bıyıklı her yeri boşaltıp gittin mi? Bak geçenki bölüm hoplayıp zıplıyordun. Abi burada hiçbir şey yok ki ya. Artık inancım tam, ev boş. Yani şurada da eşyaların varlığını düşünürsek demek ki buradan taşınıyoruz biz. Sıkıntı yok. Yani aha bavul. İçinde kesin gizemli bir şey vardır. Açılsa... Ha dur bir dakika. O ne lan? Bavul yerin altına açılıyor. O ne lan? Oğlum. Abi modcu. Modcu beni bul. Mod. Mod. Aa su. Su.
Aa, köpek balığı gördüm. Tamam, buradan gidiyoruz. Aha, vana. Dur dur gel buraya. Çekmece. <laughs> En sevdiğim. En sevdiğim çekmeceleri açmak ve içlerinde ne var? Alttaki açılmıyor mu? Açılmıyor. Abi açık dursana. Tamam, bunda bir şey yok. Geç. Hemen şuna da bakalım ve yeşil anahtar. Bitti bölüm. Yeşil... Pardon, o öbür bölümde bitiyordu. Burada yeşil anahtarla bitmiyor. Önceki bölümde yeşil... Bir an bir karışıklık olmuş olabilir. Çık yürü abi, çekil. Hop tamam. Bu ne? Masa. Altında bir şey var mı? Yok. Şu kapı ne? Kapı değil abi, kapak. Bura açılıyor mu? Açılmıyor. Arkalarında bir şey yok. Hemen devam ediyoruz. O ne lan? Altın elma gözlü araba. Ben bunu çok severim. Bıyıklı neredesin? İçeride misin? Burada seni mi bulacağız? Bura açılıyor mu bu tablo? Arabadaki tablo açılsa ne olur? Tepesine de kocaman altın elmayı koymuş terbiyesiz. Şöyle bakınalım. O ne? Köpüş balığı. Balıkçık. Şşt, balık misinam olsa seni hemen yakalar, iki cızbız yapar yerdim. Ama şimdi misinam yok. Yeşil anahtar burayı açıyor. Abi şunu alalım şuradan. Yeşille işimiz bitti. Kapıyı açalım. Hangar kapısı gibi maşallah, az da değil ha. Aa bir dakika, şurada bir şey gördüm. Hemen bunu da açalım. Aç abi. Abi aç. Hah. Tamam. Bir yerlerden su sesi geliyor ama. Şuradan bir zıplayalım mı ya? Gökyüzüne doğru. Hop. Bak şimdi. Wow. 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 Olmuyor. Bozuk bura diyecektim. Yerde kart çıktı lan. Abi buradan çıkabiliyor muyum? Aha burada kaldım. Abi nasıl çıkacağım ya? Ha, tamam çıktım. Son anda çıktım. Kart nereye açıyor? Bıyıklı. Bak küstün mü? Bıraktım seni öbür tarafta diye küs. Deminki suyu açınca galiba bu vana oldu. Bunu ne yapacağız? Buraya taktık. Hop. Bunun içinde demek ki su var. Hah şuradan giriliyor bak. Yuh. Abi burada bir sürü iş ama böyle olmaz ki. Tamam dur. Şunlar kırmızı anahtar levye. Abi bunun içinde ha bak kısa yol girişi. Hop. Bu ne? Buraya kurşunla atmışlar, işlememiş. Yuvarlak çizmiş birisi. Tablo nereye gitti lan? Ha, ayağımın altındaymış. Bu ne işe yarıyor? Kapatmayacağım. Sonra kapatınca sıkıntılar oluyor. Burada bir şey yok. Tamam. Şuraya bakalım. Temiz. Abi kırmızı anahtarı verin ya. Va Aa vana koş. Gel buraya. Abi vanayı ver. Vay bakalım ne işe yarayacak. Çok merak ediyorum. Aha. Açtım. Bir şey oluyor şu an. Bu ne? Uçtum atladım falan ama.
Ee, abi vana da çıktı oradan. Bir yerden su akıyor. Buradan su akıyor. Bu ne? Burada da bir yer var. Güzel mekan. Ha, köpek balığı. Nasıl yakalandın öyle? Ne oldu? Öyle kalırsın orada. Kırmızı anahtar ver. Ver kırmızı, buldum. Kırmızıyı ver abi. Ana, kırmızı anahtar alamıyorum. Şuradan atla. Yukarı çık. Çık abi, bir şey yap. Tüh. Ulan şura mı açılacak? Burayı nasıl açacağım la ben, çok büyük. Burada ne var? Burada da anahtar. Dur, ne renk? Bu ne renk? Mavi. Koş. Şurada bir yerdeydi. Aynen. Şurada. İşte burada. Hemen açalım. Ulan burada ne çıkabilir la, çok merak ettim bak. Bro kapıyı açan kolu çıkarıyor olabilir bize. Şunu da açalım. Ve bu, bu, bu o değil ama. Sıcak soğuk kolu. Şu an bir, bir şey oluyor. Bir şey oluyor lan. Bir şey oluyor. Bir şey atlıyor. Patlıyor. Şuradan geliyor ses. Ne oluyor lan? Ha, dondun kaldın değil mi? Adam öyle do... Levye. Ana, buldum. Ha, öyle suyun altında donar kalırsın. Bir daha benimle uğraşmayacağını bilmeliydin. Zaten adam benimle hiç uğraşmadı ki ya. Zavallı orada. Çırpınma be, üzüldüm. Bunun suyunu çözeceğim abi. Üzüldüm lan. Bakayım. Isınıp yüzsün birazcık. Levyeyi aldım zaten. Yüzebilirsin balıkçık. Az dur. Az daha içeri düşüyordum ha. Pıtır pıtır yüz. Sana ellemeyeceğim. Hayatını yaşa. Mutluluklar diliyorum sana. Şu kapıyı açan kolu bulmalıyım. Orada kırmızı anahtar var. Onun dışında ha, şunu halledelim. Bir tek kırmızı anahtar kalacak. Bunu hallettikten sonra. Şunu şuraya atalım. Şurayı bir temizleyeyim bir saniye. Hop. Çiviler de temizlendi. Oğlum levyeyi niye attım? Bir tane daha var abi. Kafa iyice gitti ha benim. Hop hop, bu da gitti. Gene levyeyi attım ama refleks olarak. Son kırmızı anahtar kaldı arkadaşlar. Şu kapıyı açmanın yöntemini bulduk mu bu iş tamamdır. Şimdi burada bir yerde bir kol olabilir. Bir şey olabilir yani. Aa, mezar. Ana, kürek var bir yerde. Bak şimdi bunu açacağız. İçinden bir kol çıkacak. O burayı aşağı çekecek. Ee, ama önce küreği bulmam lazım. Bir dakika, şurada ne var? Hadi bismillah. Abi bir şey çıkar ne olur bana ya. Bak son iki. Bak lütfen. Son iki. Allah'ım bir kaldı. Bismillah. Terbiyesiz. Neden bir şey çıkmıyor? Çıkam, bir şey çıksın. Hadi burada bir yerde bir kol olsun da o yatağı açsın ne olur. Aa. Ne oldu la? Bir şey oldu. Hem düşme efekti hem gitme efekti falan hepsi bir arada. Bir saçma sapan bir hal aldım ben. Tamam da abi şurayı ne açıyor ya? Onun kolu nerede? Bulamıyorum ben. Şu an bir şey yok sanki. Bu mu? Bu mu açıyor? Bu taşa mı benziyor? Havada mı duruyor? Havada duran toprak. Televizyon açmaz galiba. Masada bir işe yaramıyor. Koltuk zaten boş. Sandalyeler mi? Bunun altında bir yer mi var?
Tövbe estağfurullah. Şunun üstüne çıkıp oradan oraya atlayabilir miyim? Atlarım. Bir dakika. Onu yapacağım. E ben bu suyu niye açtım? Bunun hikayesine. Aha şurada bir kol var. Abi açsana. Bir şey, bir şey yap. Ah şurada da yer var. Gel buraya. Buldum, bir yer daha buldum. Bir dakika. Halledeceğim. Şimdi halledeceğim. Allah Allah. Abi bak elli beş bin tane vana kullandım. Hiçbiri bir işe yaramıyor. Bir yardım et. Hah işte buldum be. Oğlum süperim. Mükemmel bir e, ön sezi ve süper şeyle, bulgur sezilerimle beraber işte sonuca ulaştım. Bittiniz abi, kırmızı anahtar. Çekilin yolumdan. Her şeyi bulurum. İşte burası ve oyun bitti galiba. Aa, bir dakika, mezar var. Mezar var ya. Ha kürek. Küreği de aldım. Altın elma. Altın elma mı? Altın elma ne alaka abi? Bir dakika. Şurayı bir açalım, merak ettim. Altın elma yuvası. Her taraf... Bu altın elmaları galiba içeri taşıyacağız. Orada var ya bir tane. Hadi. Ha bir dakika. Önce oradakileri buraya taşıyalım. Yok. Önce... Deneyeyim. Bu kolay olanı. Buradaki oraya taşıyacağım. Bakalım önce kolaydan başlayalım. Onun altında bir şey mi var? Yok. Yani bu kolay olanı hemen böyle koyalım. Böyle bir gizem oluştu mu? Olmadı bir şey. Tamam. Buradakilerin hepsini oraya taşıyacağım şimdi. Yani belki böyle oluyordur. Hop. Hadi dıngırı dıngırı dıngırı. Hadi bakalım. Şunları taşıyalım. Bu işi çözelim. Bir. Gitme aşağı gitme. Dur bismillah. Bir. Allah Allah. Abi bunlar yuvarlanıyor. Vallahi yapacak bir şey yok. Ben getiririm. İster yuvarlan ister yuvarlanmayın. Bir şey oluşsun da. Yani ne oluyorsa olsun abi. Yani onu alamıyorum. Doğru. dört, dört tane envantere bir şey alabiliyorum. iki, üç. Hop. Hadi. Abi niye yuvarlanıyorsunuz? Ben hiçbir şey anlamıyorum bu işten ki ya. Hadi yuvarlanma nedir yani? Sen de ver abi. Son bitti. Şimdi büyük ihtimal bizi yeni bölüme ışınlayacak. Hop. Evet bir şey olsun hadi. Hadi bir şey olsun abi. Kapıyı kapatınca mı oluyor? Tövbe estağfurullah. Abi modlar hep bozuk ya. Hiçbir şey olmuyor ya.
Bu şu arabaya mı götüreceğim altın elmayı? Ne yapacağım? Evet arkadaşlar, bir saattir dolaşıyorum. Yani yapacak bir şey yok. Bu elmaları ne yaptıysam bir şey olmadı. Yani burada kaldık. Demek ki exit yazıyor zaten. Çıktık. Yani kapıyı açtık yeter. Bu adam modları tam bitirememiş bence. O yüzden hemen bundan sonraki bölümü devam ettirelim diyorum. Çünkü bu çok kısa sürede bitti. Hemen geçiyorum diğer bölüme. Evet arkadaşlar, Hello Stranger modunun son bölümündeyiz. Şimdi burada ne var? Burada da karşıda bir ev var. Bizim ev var. Girmeyeceğim lan bizim eve. Hiç bizim eve elimi sürmeden karşıdaki evden işi çözeceğim. Yukarıda bir şey var. Aha bıyıklı. Bıyıklı. Geldim geldim. Ho benim. Aa benim. Aç. Kapıyı aç. Benim. Vallahi benim, kapıyı aç. Anlaşırız seninle bak. Cam kırılıyor mu? Camlar kesin kırılmazdır. Bak al. Kırılmıyor. Bıyıklı beni görebiliyor musun? Bu tarafa gel. Kapıyı açamıyorum senin yüzünden. Kapıda takıldın. Bana gel. Hah. Vallahi geldi adam ya. Artık laf dinliyor bu adam. Merhaba. Bıyıklıcığım. Arkandayım. Gel. Aa bir dakika burada. Bir dakika gelme. Aa kol buldum dur. Hop. Aa geliyor. Dur dur dur. Dur. Tövbe tövbe estağfurullah oğlum. Bu adam üstüme gelince beni bir ürperdi basıyor ya. Üst katta şey var, hemen üst kata çıkıyorum. Hop. Ha. Orada kalırsın işte. Ben üst kattaki kapıyı açarken. Abi nasıl açacağım? Şurayı kırmam lazım. Bir de cam kırılmıyorsa var ya. Seni yakarım modcu. O çatıya ben arkadan mı? Arkadan çıkılıyor. Aha merdiven var arkadan. Dur camlar kırılmıyor. Bir dakika orada bir şey var. Hop. Bitti bu iş. Bitti, levyeyi buldum. Şuradan cam kırılıyor mu? Dur. Levye düşme. Allah'ına bıyıklı aşağıda. Ne oluyor lan? Abi orada işim var benim. Or- oraya gitme. Bıyıklı. Bak bu tarafa gel. Bak buraya gel. Bıyıklıcım. Abi. Allah Allah. Kumanda sekip bana geri geldi. Bıyıklı üç, iki, bir. Hop. İşte bu be. Gelsene. Arkandayım arkanda. Hah gel bana. Ya abi şunun ayarlarını yapın modcular ya. Adam zıplaya zıplaya geliyor sürekli. Dur. Dur oğlum, evde köşe kapmaca oynuyoruz bak. Bıyıklıcım. Bak bir saniye anlaşabiliriz. E, levye versem. Abi şurayı açmam lazım bak. Heyecan katıyorsun oyuna. Böyle olmuyor bıyıklı. Kaşım gözüm döndü. Tövbe estağfurullah. Bıyıklı Allah'ını seversen. Bak yapışkan atma. Yap, yapışkırıcı atma. Hayır dur. Dur bir dakika tamam öbürünü de açtım. Abi Allah'ını seversen şu öbürünü de açarsam bayağı bir ilerlemiş olacağım. Tamam bak bıyıklı. Kırmızı anahtar nerede? Çabuk söyle bak. Levyeyi attım yanlışlıkla senin yüzünden. Ne, ka- kart nerede? Şurada mı? Burada mı? Dur çekmecelere bakamadım. Şurayı açayım. Allah'ını bak böyle bot görmedim ben daha. Adam nerede? Zıplangoç oynuyoruz. Oğlum geçen bölüm zıplangoçtu. Aha buldum işte. Dur dur anahtar alacağım. Bıyıklı gelme Allah'ını seversen. Aç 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 kaç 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 kaç. Allah'ım yarabbim yakacağım. Dur bak. A Bıyıklıcım bir saniye. Bir saniye. Dur dur dur. Dur Allah'ına. Ay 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 ay. Dur.
Az bekle. Tamam. Alt, alt çekmeceyi göremiyorum. Oğlum hahlama. Abi kaç şuraya ya. Kapı, ka eee! Allah böyle yakalandım, yakalandım. Dur dur. Şuraya git. Oy. Terbiyesiz ahlaksız seni gidi ya. Ne terbiyesiz adam ya. Tuvalet. Stres bastı beni. Burada biraz oturayım. Şöyle oh. Allah'ım ya Rabbim ya. Sifonu çekmeyi unuttum ama olsun. Böyle kalsın. Şu Allah'ına. Sen orada dur. Ben şimdi kartı bulurum. Burada bir yerdedir zaten. Koyacak başka yerin yok. Kart. Kart neredesin? Dolapta mısın? Kart donmuş. Abi niye antin kontin iş görüyorsunuz? Üst kat. Üst kattaki şey. Ee, neydi onun adı? Şunu ver bana. Üst kata çıkmam lazım. Hop. Şöyle. Tamam. Tamam. Tamam abi gelme. Gelme bir dakika. Bir dakika. Terbiyesize bak ya. Abi alttaki camlar kırılmıyor. Bu niye kırılıyor be? Tamam. Sıkıntı yok. Kırılsın. Daha iyi. Şöyle atla zıpla. Abi şuradan çık. Dur. Bekle. Tamam. Kesinlikle buzdolabının elektriğini kestim. Adım gibi eminim. Bıyıklı oradayken hemen şuradan gidelim. Tamam, o görmesin beni. Eriyor mu? Eriyor. Şunu bekleyeyim erisin. Şu kartı alayım da. Allah'ını seversen bak modu yapan adam bu sefer ekran kararsın çıkınca ya. Bak bu sefer kararsın. Aha bitti. Aldım. Sen bittin dostum. Hop. Kurtuldum senden. Ve hop be işte bu be. Aa, abi yine kararmadı. Abi Allah'ını seversen nasıl mod yapıyorsun ya? Dışarıda bıyıklı var. Tövbe estağfurullah. Ben de bulgursam bu ekranı karartırım. İzleyin. Çıkıyorum. Hop. Ve arkadaşlar oyunun sonuna geldik. İşte ekranın karardığı sahne. Yani adam karartmıyorsa ben karartırım. Bıyıklı görüşürüz. üç, iki, bir. Ekranımız karar bakalım. Hop. İşte bu. Karardı. Thank you mu? Tabii ki thank you diyeceksin. Yani thank you demezsen ben bu şeyi modu bitirmezdim zaten. Bak adam hemen ekrana thank you yazdı. Ben bitirdiğim için yazdı bunları. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar bir modun daha böyle sonuna geldik. Bir önceki videoda sadece birinci bölümü geçmiştim. Çünkü birinci bölüm hakikaten kapsamlı ve büyüktü. Bunda ikinci ve üçüncü bölümü birleştirip geçtim sizlere. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar videoyu. Sonraki videolarda görüşürüz diyorum. Hemen yorumlarınızı okuduğumuz sahneye geçiyorum. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi yorumlarınızı okuyup videomuzu kapatalım. Herkese iyi oyunlar diyorum. Hadi yorumlarınıza geçelim. Yorumlara geldik arkadaşlar. Atakan Durmuş abi ismimi okur musun? Seni çok seviyorum. Seni tüm kuzenlerimle izliyorum. Herkes abone, ben de bir kalp demiş. Buraya bayağı ben bir kalp atmıştım. Bu kalpin dışında başka kalpler de attım. Atakan'a ve kuzenlerine çok selam söylüyorum ve Li, Li Yiğit mi? Lil Yiğit. Tamam. Abi kalp atar mısın? İsmimi okur musun? En sevdiğim YouTuber'sın. Videolarından kalite akıyor demiş. Yiğit'e buradan çok selamlar. Teşekkür ederim kardeşim. Duygu Saylık abi ismimi okur musun? Adım Duygu demiş. Duygu'ya çok selam söylüyorum. Begüm Gökmen ismimi okur musun demiş. Hello Neighbor'da ne demiş? Bug oluşuyor. Bıyıklı amcada bir şeyler oluyor. Şansına bug'lı mod varmış demiş. Selamlar buradan. Kozmik Oyun abi seni çok seviyorum. İnşallah sen de beni seviyorsundur. İsmimi okur musun? Ahmet demiş. Kuzenimin de ismini okur musun? Yusuf demiş. Ahmet'e de Yusuf'a da buradan çok selam söylüyorum. Begüm Gökmen abi ismimi okumamışsın ama olsun. Yalnız kanalım mükemmel, fazla abone hak ediyorsun demiş. Teşekkür ederim Begüm'cüm. Şimdi ismin okundu. Sana selam söylüyorum buradan. Geçiyoruz. Muhammed Şah Arıncı'ya abi ismimi okur musun? Seni çok seviyoruz demiş. Hello Neighbor modlarının devamı gelsin. Evet arkadaşlar, modlar devam ettikçe modların devamı gelecek. Ve geçiyoruz Muhammed'e selamlar. Birol da abi ismimi okur musun lütfen demiş. Birol'a çok selamlar buradan. Gülay pardon Süleyman. Süleyman artık kendine yeni hesap al. <laughs> Yani herkesten çok senin ismini okudum. Arkadaşlar bundan sonra şöyle bir şey yapacağım. Bir önceki videodan ismini okuduğunu hatırladığım kişileri almamaya çalışacağım. Yani isminizi yazsanız da okumayabilirim. Yani iki üç videoda bir yazın. Kimi arkadaşlarınızı her videoda okuyorum. O zaman da çok yoğunluk oluyor. Diğer arkadaşlarınız yazmaya çekiniyor olabilir. O yüzden yeni gelen arkadaşlarınıza biraz daha öncelik tanıyın. Süleyman'ı ortalama kanala yüz video attım. doksan beşinde Süleyman var. Selamlar Süleyman. Gamer A B'ye ismimi okumamışsın demiş. Yani Gamer A B'yi sanki okudum bir yerlerde ama yani hatırlıyorum seni Gamer ama ismini yazmamışsın. Bence ondan okumamışımdır. Gamer A B'ye selamlar. Bay Gereksiz abi seni seviyorum ismimi okur musun demiş. Selamlar buradan. Murat Mirsalov demiş. Abi ismimi okur musun? Seni seviyorum. Teşekkürler Muratçım. Selamlar. Mem Mem yirmi bir otuz dört. Güzel. Garena oynar mısın demiş. İsmi okur musun demiş. Selamlar buradan ve Garena oynarım. Oynadım oynarım da. Gökay Kip ismimi okur musun demiş. Yeni video çek demiş. İşte yeni video geldi. Gökay'a selamlar. Haydut Tilki abi ismimi okur musun demiş. Haydut Tilki'ye selamlar. Ve bu şekilde bitirdik arkadaşlar. Dün çektiğimiz Hello Neighbor modunun ikinci ve üçüncü bölümleri geldi arkadaşlar. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz ufak bir like atmayı unutmayın. Eğer hala kanala abone değilseniz de lütfen kanala abone olursanız bana çok destek olmuş olursunuz. Sonraki videolarda görüşürüz diyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.